Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Astsubay Meslek Yüksekokulu aday değerlendirme puanı sıralamasını açıklamaya devam ediyoruz. Tablomuzu incelediğimizde Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun en son 2357. adayı çağırdığını görüyoruz. Dünle bugün arasında 725 kişilik bir artış oldu. Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 2064. adayı çağırdı. Deniz'de de dünle bugün arasında 602 kişilik bir artış söz konusu. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu en son 2062. adayı çağırdı. Havada da dünle bugün arasındaki fark 210 kişi. Sahil Güvenlik Astsubay Meslek Yüksekokulu 1521. adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'te artış 220 kişi. Son olarak Bando Astsubay Meslek Yüksekokulu 105. adayı çağırdı. Bando'da da artış 30 kişi olarak gözleniyor arkadaşlar. Bu açıklamış olduğumuz liste 24 Eylül 2020 tarihine ait. Adayların çağrılma sıralamasında ciddi anlamda bir artış söz konusu. Özellikle Kara ve Deniz Astsubay Meslek Yüksekokulları'nın çağırdığı aday sayısı 400'lerden 700'lere fırlamış durumda. Bunun sebebini iki şekilde açıklayabiliriz. Bunlardan birincisi sağlık raporu alırken elenen adayların fazla olması. İkincisi de sıralamaya girip sağlık işlemleri için çağrılan adayların hastanelere gitmemesi. Bu iki sebepten dolayı çağrılan aday sayısında ciddi artışlar olmakta. İlerleyen günlerde intibak eğitimi başladıktan sonra eğitimleri bırakan adaylar da olacak. Bu adaylar da sıralamaya eklendiğinde yine çağrılan aday sayısında artışlar devam edecek. 24 Eylül 2020 tarihi itibariyle tablomuz bu şekilde arkadaşlar. Son olarak 2021 Milli Savunma Üniversitesi sınavına yönelik hazırlıklarımız olacak. Dolayısıyla kapsamlı bir şekilde hazırlanmak isteyen adaylar olursa benimle iletişime geçebilir. Hazırlıklarımız Ankara'da bulunan adaylara hem spor mülakatları hem sözlü mülakat yönünde olacak. Ankara dışından olan adaylara da online olarak internet üzerinden sözlü mülakat eğitimi yapacağız. Eğitimlere katılmak isteyen, konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyen adaylar benimle iletişime geçebilir.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın yine aday değerlendirme puanı sıralaması açıklamasıyla devam edeceğiz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.